Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bilmem kaçıncı bölüm, yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eh. Kaldığımız yer. Ya CubeCraft'ın niye logosu görünmüyor diye. Sunucu açıklaması, feat ismi, game, moral moral işte. Ya şu diğer Bedwars şeyleri, sunucuları var ya. Onları oynamak istiyorum. Bu arada oynamamı istediğiniz bir oyun var mı? Varsa bir yorumlara yazın ya. Oyun bulmakta şu an sıkıntı çekmiyor olabilirim yani. Çekiyorum biraz. Mesela bilgi yarışması gibi bir oyun oynayabilirim. Farklı farklı yaşlarda deriniz. Yani olabilir. Ama yani bilmiyorum yani. Hızlı jeneratörleri vermek isterdim ama biliyorsunuzdur siz yani. E, veremiyoruz maalesef. Adamın adı neymiş? E, adamın adını okuyabilenler e, şimdi okuduk tamam. Yorumlara yazmanıza gerek yok. Aslında şu orta güzel bir savunma yapılabilir mi? Neyse boşver. Ne yapıyor? Of, adamın fena bir aura var ya şu an. Buradaki adam da yazık öldürüyor. Adam her şey geliyor ama biz de yazık diyoruz ya. Meğersem adam zengin çıktı. Buraya mı çok geliyor? Adam harbiden zengin değilmiş ya. Şimdi fark ettim. Ee, bir tane de şey alacağım. Şunu alacağım. Bir tane de ee, tamam ya. Şöyle koyayım. Ee, on altı. O bizimkiler hemen köprüyü yapmışlar. Sanki köprü biraz daha iyi olabilir ama geliştirmeyeceğim şu anlık. Buraya da hızlıca bir şey yapayım ben. Şöyle. Şuradan kaçmamız falan gerek. Adam. Yapma. Yapma. Yapma adamım, yapma. Yapma diyorsak niye yapıyorsun? Yani niye vuruyorsun? Şuradan aldık şu elmasları. Çok kaçmayı seven birisi değilim. Ama kaçtım mı da fena kaçarım he. Kaçtım mı da beni kimse yakalayamaz. Şu an arkama baksam direkt öldürecekler beni. Oraya gitmeyi isterdim ama gidemem. Adamlar bu kadar da gelmez değil mi yanıma? Aa, bu adam harbiden benim yanıma geldi. Bu adam harbiden adama takip ediyor diyorduk. Beni takip etmiyormuş bu adam, bak bir şeyler vardı. Biliydim. Biliydim ben böyle.
Bir şey yok, bir şey yok. Yani hallettik mi? Ha, o adam hala orada. Dur ya, şu adamı halledelim. Bu adam blok koymayı bilmiyor mu bizim takım? Kırarım şu blokları ya. Tamam, kaçtı gitti mi? Adam kendini mi öldürdü? Kendini mi öldürdü? Bunu yapmasına gerek yoktu ya ben. Gerek görmemiştim aslında. Şuraya koyayım. Bence gerek yoktu onu yapmasına. Dur. Ben bunu stick yerimize koyacaktım da. Boşver. Aa. Tamam. O zaman şuraya bir şey yapacağım. Demir birikti mi? Birikmiş. Bir biraz şey yün alalım değil mi? Yün almak şu an en mantıklısı. Hmm. Hızlı jeneratörler seçildi sanırım. Ya da seçilmedi. Hızlı jeneratörler mi seçildi ya? Neyse boşverin. Hmm. Zor ya. Şu an kazanmamız ihtimalini bir düşünüyorum da. Yani imkansız değil ama adamlar ortaya yere geçirdi. Bizimkiler pek iyi oynadığı söylemez. Şu sol tarafı da alalım. Hatta şurayı yaparsak hakimiyeti alırız. Ciddi misin oğlum sen? Ciddi misin sen? Nasıl bağlantı kesiliyor? Sen hayırdır? Kimsin de sen bağlantımı kesiyorsun? Keserim. Yeter be. Kesmeyin bir bağlantımı. Kesmeyin ya. Kesmeyin. Neyse tamam. Ee, CubeCraft'a bir daha mı girelim ya da ben hemen Bedrock hesap diyor. Galaxy e, af yine ya The Hive'a The Hive da pek iyi değildi. CubeCraft'a gireceğiz. Gireceğiz. CubeCraft'tan devam. CubeCraft adamdır. Gerisi yalandır. Ah, zor. Bir şeyler düşünüyorum da. Benim için shorts dışında kapak fotosuz şeyim olmadı değil mi? Video.
Hadi ya. Of neyse. Sanki ben bir şeyler gördüm de yandan neyse. Ya da görmedim daha. E bir şey yok. Şu Pillar of Fortune merak ediliyor he. Yandaki. Dur ona gireceğiz yakında. Gireceğiz. Bu ne? Star Wars Halloween Battle. Buraya mı? Buraya mı yazıyor? Halloween. Halloween, Halloween geçti sanırım. Değil mi? Halloween'u kutlamadığım için bilmiyorum da geçti. Ya geçmiştir ya. Geçti hızlı jeneratörler o veremiyorum. Ama inşallah hızlı jeneratörler seçilir. Yani hadi dört üç iki bir. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hani of. Aa sanki hızlılar mı seçildi? Hızlı mı seçildi? Onu tek kişi olunca asıl görüyorsun hızlı mı seçildi? Hızlı seçilmiş olabilir. Hadi ya bir tane daha. otuz tane tamam. Tabii ki bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane de bu. Tamam. Arkadaşım sen iyi konu yapsan oluyor mu? Neyse tamam bu yaptı. Noob'muş. Noob yani. İyi oynamıyordu. Çünkü iyi oynasa o köşeleri yapmazdı. Köşeleri sonradan koyardı. He iyi oynuyor ama matematik sıkıntı değil mi bu adam? Evet sanırım öyle de. Bu adamda şey sıkıntısı vardır. Şuraya koyayım çünkü simetri benim için önemli bir şeydir. Sorgulamayın. Şimdi bunu yapan adamın burada yaparken hangi duygusu olabilir? Ve bunu kıran adamın da hangi duygusu olabilir? Çok merak ettik ya. Yok kilit, yok kilit, vallahi ben bir şey yapmadım. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah. Hiçbir şey yapmıyorum he. Rastgele şey yapıyorum. P V P aslında inanılmaz. Oo tamam. Aa bir adam daha öldürdüm. İki kişi öldürdük he. Fenayız yani. Biz ne sandınız ya? Allah Allah. Bizim de bildiklerimiz var yani. Şimdi ortayı ele geçirmem lazım. Ortayı kim nereye geçirmiş? Hmm. Belki geçiririm. Ama yine ben mi öldürdüm? Vallahi ben bir şey yapmıyorum ya. Neyse iyi. Kill alıyorum. Oo bu adam elmas kılıcı sıkıntı. Ama adam niye kaçıyor? Adamın elmas kılıcı var, kaçıyor.
Şöyle yapsam.
Kill.
Ya ama burayı şey yapmak çok zor ya. Ya beş saattir yanımdasın. Ben de niye bana eşya gelmiyor diyorum. Şunları halledeyim. Aa, sıkıntıya girdik. Ne yapacağız? Benim blokta kalmadı. Aa, bu adamdan o kadar şey beklemiyorum. Bu adam da iyi oynuyormuş he. Sonra tüm killleri bana veriyorlar da. Yani adamın suçu yok. Adam kötü oynamıyor. Bak adamı halletti bile. Elmas kılıcı olan adama halletti. Gülesim geldi abi. Niye olduğunu biliyorum ama. Reis tamam. Anladık. Anladık. Anladık tamam. Reis tamam. Reis tam. Lag oldu değil mi? Ya lag oldu. Ah, çok hızlı şunu aldık. on sekiz mi? Ah. Ya benimkiler bu değildi. Ama şuradan gittik. Um, kırmızılar burada değil. Ya delireceğim. Bu da değil. Ya hadi. Hadi tamam bu. Kaçabilirim değil mi? Tamam şunu alayım mı? yirmi üç oldu ha. Az değil. Çok fazla hatta. Ama bizim adammış. Ah dur şunu koyayım. Ölürsem şu an ağlarım ya. Burada <laughs> ağlamam da. Bayağı bir üzülürüm. Niye on bir? Niye on bir? Yani o birin ne anlamı var benim hayatımda? Zırhı alacağım tabii. Zırh şu an inanılmaz gelişmeye yarıyor. Yani şu silahlardan da şunu alayım. Bloklardan şunu alayım. Hızlı mı jeneratörler? Hızlı değil. Hızlı değil de tek kişi olunca tamam adamla hızlı geliyor. Hızlı. Hızlı mı? Ya hızlı mı değil mi? Ha hızlı, ha değil. Ha hızlı, ha değil. Tam anlayamadım ama anlıyorum ben. Ortayı yine fethedeceğiz. Bence halledebiliriz. Hadi gel. Adam ortaya adam alalım. Şu bir tanesinin önemini eski Minecraft oyuncuları anladı. Neyse.
O bir tanenin mistik bir önemi var. Yani kimse bilmez o bir tanesinin önemini. Ama ben bilir. Tamam. Ortayı fethediyoruz. Orta fethediyoruz. Ortayı fethediyoruz. Hadi. Kaçtılar. Yapabiliriz. Başarabiliriz. yirmi otuz tane alayım da şu körlük totemlerinin o mistikliğini kimse bilmez. Ama bu kanalda o körlük totemlerinin çok büyük bir yeri vardır yani. Tahmin bile edemezsiniz. Şurası hızlıca bizim base. Çok hızlı kaçacağız. Biri gelirse. Taktiğimiz öyle. Değil mi? Yani ön demek istiyor. Oo. Bence bunu hallederiz. Oo, bu, bu P V P C mi? Kötü kötü. Hallede. Kaçtı zaten hemen. Dur. İşte bu sıkıntı. Hile falan kullanmıyorsun ya. Ama ben niye oraya ışınlandım? Çok iyi şeyler. Oo, çok iyi oynuyor. Aa, kılıcı da çok iyi bu adamın. Bu adamın kılıcı iyi. Kılıcı bayağı iyi bu adam. Ben kaçar. Ben kaçar. Çok büyük bir ihtimal bura bizim base. Evet. Hop. Arkamda. Arkamda. Hayır. Gitti. Bizim emek gitti. Buraya kadar takip ettiyse beni direkt öldüreceğim. Çünkü buradan sonra beni yenmesi imkansız kendi base'imde. İmkansız değil yani. Küçük ihtimal. Hmm. Heh. Bir tanenin bir önemi var. yirmi tane çok iyi totem alacağım. Karışık. Körlük bak. Bunun önemini eski videolarımı izleyen anladı. Çok değişik önemleri var. Reis hepsini alıyoruz biz ya. Ben niye o zaman hepsini alıyorsam böyle dokunuyorum? Ben de sıkıntı var ya. Ben sıkıntı izle. Keskinlik bir demir kılıç. İyidir. Adamdır, daha çok bir şey harcamaya gerek yok. Ortadakiler inanılmaz iyi oynuyor. Niye kaçıyorsun? O orta mavilerin. İyi. Tamam, bu adamla biz taktik yapacağız. Beraber. Ha, yanlara mı fethedeceğiz? Tamam. Yanlar da. E, bura bizim bir almazsa işe yarar bir şey. Ya adam niye geliyor? Ben de niye harcıyorum ki bunu? Harcadığıma pişman oldum yani. Oğlum sen niye biz...
Pa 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 pa. Bak P V P'de iyi değilim. Ben bunu ezemem. Ama ben bunu ezerim diyecektim de. Hayır, hayır, hayır. Mücadele vermeyi düşünüyorum. Keşke orada zıplamak yerine şey yapsaydım. Vursaydım belki hallederdim. Of, hadi ya. Niye elmas geliyor? Yavaş gelmesine rağmen elmas geliyor. Çok değişik bir şey değil mi? Normalde çok nadiren böyle elmaslar böyle yağar böyle. Yağar böyle. Şuradan şunu aldık da kimse görmedi. Ee, iki aldık. Cemile matematik e, rehberi. Tam otuz yeter. Çok iyi matematiğim var. Gerçekten. Ne sanıyorsunuz ya? bir artı bir on bir değil mi? on bir. on bir. Durun bir çekeyim. Şaka şaka. Hey Google. Ee, bunu alacağım. Bir de sen bloklara gel bir. Kafadan attık kaç tane aldıysak. Ama bayağı bir aldık diyeyim. Şimdi şunu şuraya koymasam hayat hayat olmadığı için koydum. Şimdi ortaya savaşmaya gideceğim. Oo, burada fena bir P V P dönüyor. Ama çok fena döndü. Ha. Adamın da dokuz canı kalmış. P V P'den dokuz canla çıkanı da ne bileyim. Ama adam iyi oynuyor. Şu an bu takımı halledemezsek hiçbir zaman halledemeyiz. Orta bizimmiş. Tamam. Orta bizimse bence biz şu tarafı da bir kapatalım. Yani ben öyle bir taktik izleyeceğim. Biri gelirse çok böyle bize fena yaparsa. Bir de ben kendime bir elmas kılıcı alayım. Zaten çok az ölüyorum. Kolay kolay ölmüyorum. I'm back. Hayır hayır. Düşmana adamıza yaklaştırmam ki ben. Yani yaklaşıyor. Bizim adadaki bir adamla P V P yapacak. Körlük totemini burada mı kullandın? Diğerini aldın mı? He, yeni körlük totemi almışsın. Eyvallah tamam eyvallah. Elmas kılıcı almayı pek sevmem. Saçma olur çoğunlukla ama alıyorum. Çünkü şu an keskinlik bir şey var ya. Özelliği. Elmas kılıçlar çok işe yarıyor yani.
Yani saldırı yedi yerine sekiz vuruyor ama bayağı iyi ya. sekiz saldırı sekiz bayağı iyi. İyi dövüşebilirsem bundan zor yenerim. O sırada iki saniye sonra yeniden benim sigmalık. Tamam. Koşayım. O kadar zenginiz şu an bu oyunda. Ama ona rağmen şu merdiveni yapamadık. Yani doğru düzgün merdivenimiz yok. Daha doğrusu köprü. Köprü. Ya sorgulamayın işte, anladınız siz. Köprü değil mi? Jeneratör dolu reis. Adam doluymuş. Nerede nerede nerede? Şurada küçük bir tehlike varmış gibi hissettim. Vay aldım. Ee, yirmi tane alacağız. Değil mi? yirmi tane yeter. O T N T mi? T N T. Bizim adaya geldi mi? Of, bizim adaya geldi diyeyim. Evet, gelmiş gelmiş. Tamam. Ee, bir tane körlük totemi alalım. Ben ikisini de körlük totemi alacağım ya. Şu an bir mantıklı düşününce gerçekten körlük totemi inanılmaz işe yarıyor. Hatta yakında cam totemi de mi alsam? Ya körlük totemini niye bir insan harcar? Başka yere yerleştirmek için kaldır diyordu. Kaldırdım. Şimdi totem yok ortada. Tezgah bu. Tezgah lan bu. Kabul etmem. Tezgah. Elmas kılıç da gitti. Arkadaşlar ilk öncelikle sakin oluyoruz. Sonra da ben bunu niye yaptım diye kafama vuruyoruz. Ee, üç tane elmas lazım. Çok hızlı bir şekilde bulurum. Şöyle şurada kasıldık. Buna demir kılıcı değiştirdim. Şuradan ee, bloklardan aldık şunu. Şu an hiçbir şey önemsemeyeceğim. Sadece üç tane. üç tane. Tamam, üç. Yapabilirim. Ya çok boşsa belki biraz daha alırım. Orta kimde? Orta bizde.
Jeneratör dolu tek miyim ya? Of, tek miyim? beş, altı, yedi, sekiz. Bir on tane daha mı alsam? on tane mi? Hmm, on beş. on beş alır mıyım? Alamazmışım. Tamam. Kaçayım. Şöyle. Hızlı, e, olabildiğim en hızlı kaçış yapacağım. Şu an adamın bana yaklaşması zor biraz. Yani yaklaşamaz ya. Bak buraya o kadar körlük totemini koydunuz ha. Harcadınız mı körlük totemi? Ne diyeyim ben size şimdi? Ne desem haklıyım şu an. Yani kendimi öyle hissediyorum. Heh, şöyle totemi kaldır diyeceğim. Değil mi? Totemi kaldır diyeceğim. Silahlardan da elmas kılıcı seçeceğim. Elmas kılıcı seçtim ben. Gelmediyse gerçekten bozulurum. Ya bu benim suçum mu? Hmm, tamam. on dokuz. Elmas kılıç. Elmas kılıç tamam. Elmas kılıcı aldım. Ee, niye unuttum? Şey yapayım. Ee, on kalp artı on elmas. Şimdi dokuz elmasımız var. Ne yapacağım? Bir elmas buradan gelir mi? Küçük bir ihtimal. Heh, on elmas. Tamam. on tane daha fazla kalbim var. Oo. Dur, bayağı iyiyiz şu an ya. Halleder miyiz? Hallederiz diyenler yorumlara. E, şaka yapayım. Ee, bir taktik daha var. Blok almayı unutmayayım. Oo. Bir şeyleri unuttum. Ama savaşacağım. Hadi be asker. İyi de vallahi bu haksızlık. Tezgah bu. Arkadaşlar böyle yapmamamız lazım.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu oynama haksızlık aslında. Normalde bildirdim ama bildirsem ben haksız çıkacağım. Burada ne düşündüğünüzü yorumlara yazın. Yani sizce haklı mıyım? O kadar emek boşa mı gitti? Boşa gitti. Görüşürüz. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Oynamanızı isteyen oyun varsa söyleyin. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.